Herkese merhaba. Dead by Daylight'ta ister acemi ister tecrübeli bir katil olun, sıklıkla kurban kovalamakta zorlanabilirsiniz. Bu videoda olası bütün taktik ve tavsiyeleri sizlere basitçe anlatmaya çalışacağım. Zaman çizelgesinden istediğiniz bölümlere sarabilir ya da daha sonradan tekrar bulmak istediğiniz bölümlere ulaşabilirsiniz. İyi seyirler. Red Stain, yani katilin baktığı yönü gösteren kırmızı ışık, kurbanlar için en önemli bilgilerden biridir. Bir köşeden katilin ona doğru geldiğini görüp kovalamanın mesafesini istedikleri seviyede tutabilirler. Bu nedenle Moonwalk denilen geri yürüyerek kovalama oldukça etkileyici bir akıl oyunudur. Bir yöne doğru gideceğinizi gösterecek kadar ilerleyip daha sonra yön değiştirmeden geriye giderek kurbanın aklını karıştırarak mesafeyi kısaltabilirsiniz. Uzun süren kovalamanın katile sağladığı bazı avantajlar vardır. Bir kurban kovalama sırasında aynı pencereyi üç kez atladığında pencere kurbanlara bir süreliğine kapanır. Ayrıca kovalama ne kadar uzun sürerse o kadar Bloodlust yani ekstra hız kazanırsınız. Fakat unutmayın, palet kırmak için durduğunuzda veya kurbanın kaçışını gözden uzun süre kaçırdığınızda bu hız takviyenizi kaybedersiniz. Bloodlust, siz bir kurbanı koşarken gördüğünüzde yani kovalama başladığında birikir ve zamanla seviye atlayarak size her seferinde daha fazla hız katar. Bazı kovalamalarda kurban sizi bir noktada döndürebilir. Bu anlarda Bloodlust birikene ya da palet indirilene dek defalarca dönmeniz gerekebilir. Bu alanlara loop denir. Loop'larda kurbanın katille olan mesafesini açmak için içerisinde veya etrafında pencereler bulunur. Bu nedenle kurbanı hangi yöne doğru kovaladığınız oldukça önemlidir. Kurbanlar, Fast Vault denilen pencereden hızlı geçiş için pencereye düz bir açıdan koşmak zorundadırlar. Kurbanlar pencereye geniş bir açı alırlarken siz direkt pencereye koşarak bu farkı kapatabilirsiniz. Loop'larda bazen paleti kırmadan avantaj elde edilebilir. Çünkü bazı paletli loop'lar kısadır ve kurban için güvenli değildir. Buraya kurbanı sıkıştırabilir veya paleti kapattıracak kadar baskı uygulayarak herhangi bir yöne gitmesine neden olabilirsiniz. Güvenli loop'larda da paleti hangi yönde kıracağınız önemlidir. Mümkünse arkasında ikinci bir loop bulunmayan bir yöne doğru paleti kırmanız avantaj sağlayacaktır. Ayrıca paleti kırıyormuş gibi kısa bir aldatma ile tekrar dönüp paleti kırdığınızda biraz da olsa kurbanı orada oyalamış olursunuz. Yere eğilen Trapper, Hag gibi katillerle palet kırma taklidi yaparak bazı looplardan kurbanı uzaklaştırabilirsiniz. El fenerli kurbanlar palet kırdırıp sizi kör ederler fakat bundan çekinmeyin. Mouse'unuzu aşağı çekerek ikinci bir kör olmadan kurtulup etrafınızı dinleyerek kovalamaya devam edebilirsiniz. Çünkü sizi ikinci kez kör etmek için genelde önünüzden fazla uzaklaşmazlar. Uzun süren ya da tekrar eden bazı kovalamalar size kurbanın kaçış şekilleri hakkında bazı fikirler verebilir. Örneğin Lithe yani kıvrak perk'ü varsa pencerelere yönelecektir.
veya palet başında bekliyorsa ufak akıl oyunlarıyla galip gelebilirsiniz.
Salak seni.
Huntress, Twins, Deathslinger gibi özelliğinizi fırlatabildiğiniz katillerle sabırlı olmalı ve acele atışlar yapmamalısınız. Kurbanlar genelde özelliğinizi atmanızı beklerler. Bu da önlerine çok bakmamalarını ve hata yapmalarını sağlar.
Yiyemezsin öyleyken.
Ayrıca kurbanlar belirli şekilde sağ sol yaparak ilerlerler.
Sana da yapışacağız.
Bu rotalarını öğrendiğiniz anda atmanız doğru sonuç verir.
Okey.
Loop ve kovalamaları kolaylaştıracak eklentiler alabilirsiniz. I'm All Ears size kurbanları kovalama sırasında duvardan bile görmenizi sağlar. Bamboozle geçtiğiniz pencereyi kapatır. Spirit Fury kırdığınız iki paletin ardından üçüncü paleti kafanıza yediğinizde otomatik olarak kırar. Bunu Enduring ile birlikte kullanırsanız çabuk kendinize gelir ve kurbana vurabilirsiniz. Fenerler size çok dert oluyorsa Lightborn alabilirsiniz.
Ya, ya, ya öyle olursun işte.
Hex, Blood Favor gibi totemler kovalama sırasında paletleri tutar. Wesker, Demogorgon gibi ileri atılabilen katillerle veya kullanması için kısa bir hazırlık gereken yeteneklerde kurbanların bir sonraki dönüşüne göre özelliğinizi önceden hazırlamanız size büyük avantaj sağlar. Blight, Nurse gibi yeteneğinizle kurbanın önüne geçebileceğiniz katillerle kurbanın gitmesini istemediğiniz yönlere giderek kovalamanın yönünü belirleyebilir, önemli kapı, pencere veya paletlerde body block denilen geçmelerinde vücudunuzla engel olabilirsiniz.
Okey.
Bu oyunda bazı kovalamalar size jeneratör hatta oyunu kaybettirebilir. Özellikle oyun başında ilk kovalamanız hızlı sonuç vermiyorsa vazgeçmeyi bilmelisiniz.
Nerede Blight mı?
Oyunun matematiksel dengesi oyun başında kurbanlardan yanadır. Önemli olan ilk kancanın ilk jeneratörle eş sürede olmasıdır.
Şöyle.
Ancak bu sayede oyunu yavaşlatabilirsiniz. Jeneratör ve harita kontrolü için ayrıca bir video hazırlayacağım. Sizler de kanalda görmek istediğiniz videoları yorumlara yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.